Erdoğan Bayraktar'dan yine imalı mesaj. Adımına dikkat et, sakın düşme. Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı Erdoğan Bayraktar, sosyal medya hesabından verdiği mesajlarla gündem olmaya devam ediyor. Bayraktar yine çok konuşulacak bir paylaşımda bulundu. Çevre ve Şehircilik Eski Bakanı Erdoğan Bayraktar sosyal medyayı son günlerde aktif şekilde kullanıyor. Verdiği mesajlarla gündem olmayı başaran A K P'li eski bakan, son olarak Erdoğan'a olan bağlılığını bildirdiği bir paylaşımda kendisine haksızlık yapıldığını da ifadelerine eklemeyi unutmamıştı. Bu kez de şair İbrahim Dizley'in şiirinden alıntılar yaparak imalı bir paylaşımda bulunan Bayraktar, sosyal medya hesabından şu mesajı paylaştı. Attığın adımlara dikkat et ve sakın düşme. Ayakların yere sağlam bastığı sürece dostun çok olur. Ama bir kere düşmeye gör. Sahili olmayan bir deniz olur dünya. Sığınacak liman bulamazsın. Bayraktar'ın bu mesajıyla kendi durumunu tarif ettiğini belirtenlerin yanı sıra Erdoğan'a bir göndermede bulunduğunu da savunanlar sosyal medyadan görüşlerini ifade etti.